Üniversite öğrencilerinin kıyafetleri yıkanıyor, ütüleniyor ve o şekilde teslim ediliyor. Bu hizmet görevlendirme yapılan Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne ait sevgili seyirciler. Şehir dışından Mardin'e gelen üniversiteli öğrencilerin kıyafetleri belediye tarafından ücretsiz yıkanıp ütüleniyor.
Kıyafetleri yıkanıyor, ütüleniyor, paketlenerek kendilerine teslim ediliyor. Mardin'deki üniversite öğrencileri artık kıyafet yıkama derdinden kurtuldu. Görevlendirme yapılan Büyükşehir Belediyesi, üniversite öğrencileri için ücretsiz kıyafet yıkama merkezi açtı. Merkeze kıyafetlerini getiren öğrencilere sadece yıkama değil, ütü hizmeti de veriliyor.
Biz e, evde kalan öğrenciler hani elbise yıkama konusunda kesinlikle sıkıntı çekiyoruz. Ya bu gibi bir hizmetin hani ücretsiz şekilde yapılması bizi e, gerçekten çok mutlu etti. Ya Mardin e, Mardin Belediyesi'nin bu çalışmaları gerçekten hoşumuza gidiyor.
Merkeze kıyafetleri getirme durumu olmayan öğrencilerin kıyafetleri ise araçla evden alınıp eve teslim ediliyor.
Kıyafetlerimiz çok olunca yıkayamıyoruz. Mecburen buraya getiriyoruz. Burada hem bize yıkıyor hem bize ütülüyor. Öğrenciler için çok iyi bir yerdir.
Hizmetten ilçelerden gelen ve pansiyonlarda kalan lise öğrencileri de faydalanıyor.